Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tomurcuklu, kabartmalı, yapımı oldukça hoş bir model anlatmak istiyorum sizlere. Alize Happy Baby ip kullanıyorum. Rengi çok tatlı, çok hoşuma gitti. 100 gramı 330 metre olan bir ip. Burada da renk numarası bulunuyor. Ben bu ipimi 3 numara şişle çalışmak istiyorum. Modelimin sayıları çift ilmeklerden oluşuyor. 2 ve katlarını ayarlayarak sayılarınızı hesaplamanız gerekiyor. Ben 20 ilmeği şişime taktım ve örgüme başlıyorum. Bir sıraya mahsus olmak üzere ilmeklerimin tamamını arka yüzden ters olarak örüyorum. Ön yüzde modeli kuracağım için arka yüzden başlamayı uygun gördüm. Sizler de lastikten sonra aynı şekilde arka yüzden bir sıra ters örerek örgünüze başlayabilirsiniz. Örgümün ön yüzüne geldiğim zaman başlangıçtaki kenar ilmeğini alıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ters ilmek örecekmiş gibi. Arka tarafından giriyorum ilmeğimin içerisine. Böylece hem bir kez ipimi dolamış hem de ilmeğimi örmeden atlatmış oluyorum. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar ipimi şişimin üzerine getiriyorum. Ters örecekmiş gibi. Arka yüzden giriyorum. Örmeden atlatıyorum. Böylece bakın üzerinde hem bir tane ip dolamış hem de örmeden atlatmış oluyoruz. Bir ilmek örmeden, bir ilmek düz. Bir ilmek örmeden, bir ilmek düz. Bunu şekilde de yapabilirsiniz. Önce bir kez ipi şişe dolayıp sonra örmeden ilmeği atlatabilirsiniz. Ama ben sizlere kolay bir şekilde nasıl yapacaksanız o yöntemi göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Ön yüzden tamamlamış oldum.
Şimdi tekrar arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini alıyorum. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu defa burası örmeden atladığım, üzerine ip doladığım ilmek. İpimi tekrar ön tarafa getiriyorum. İlmeği ters örecekmiş gibi. Hem ilmeğimi hem de ipimi bu şekilde örmeden atlatıyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bu şekilde yapınca üzerinde iki tane ip dolamış oluyoruz ilmeğimizin. Tekrar ipimi ön tarafa aldım. İlmeğimi alttan girerek örmeden atlattım. Bir ilmek ters örüyoruz. İpimizi doluyoruz üzerine, bir ilmek örmeden atlatıyoruz. Bunu da aynı şekilde önce ipimizi şişimize dolayıp sonra ilmeği örmeden atlatabiliriz. Sonuç aynı olacaktır. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden ve bir ilmek ters şeklinde arka taraftan örgümü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Başlangıç sırasıyla birlikte 3 sırayı ördük. Şu anda 4. sıradayız. Kenar ilmeğini aldım. İpimi ön tarafa geçiriyorum. Bu üzerine ip dolayarak örmeden atlattığım ilmeği ve üzerindeki ipleri şu şekilde 3 ilmek olmak üzere örmeden diğer şişime alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Sonraki ilmeği düz olarak örüyorum. Bu örmeden atlattığım ilmeklerimi ön yüzden diğer şişime alıyorum ve ördüğüm ilmeğimin arkasına geçiriyorum. Sonra bu üç ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Bu örmeden aldığım ilmeğim, bunlar da üzerinden atlattığım ilmeklerim. Bu ilmekleri örmeden tekrar diğer şişime alıyorum. İpimi arka tarafa geçiriyorum. Bir tane ilmek düz örüyorum. Sonra bu örmeden atladığım 3 ilmeğimi ön taraftan diğer şişime alıyorum ve ilmeğimin arkasına geçiriyorum. Sonra bu 3 ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Bu sırada ipimiz ön tarafta. Aynı şekilde ilmeği örmeden atlatıyoruz ve bir tane düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekleri diğer şişimize takıyoruz ve düz olarak topluyoruz. Böylece herhangi bir ilmek eksilmesi, artması söz konusu olmuyor.
Bu üzerine ilmek dolayarak örmeden atladığımız ilmeklerimizin sayesinde bu şekilde tomurcuklar elde ediyoruz. Özellikle bebek örgülerinde mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Çok hoş duruyor. Nohut modeline benzediği için sadece bebek örgülerine değil, erkek örgüleri, bayan örgüleri, boyunluk, kaşkol, şapka her türlü örgüye kullanabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzden örgümüzü tamamladık. Arka yüze geçtiğimiz zaman buradaki ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. İlmeklerimin tamamını sıra boyunca ters olarak örüyorum. Şu anda örgümün ilk başlangıcındaki yaptığım bir sıra ters ilmekleri tekrar örüyorum ve böylece ikinci modele geçmiş oluyorum. Bu modelde arada 3 sıra düz örgü olarak boşluk verilmiş. Ben hiç boşluk vermeden bu şekilde tomurcuklu olarak çalışmak istiyorum. Kenar ilmeğini aldım. İpimi ön tarafa geçiriyorum ve bir ilmek örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden. Şu şekilde bir ilmek dolayıp sonra ilmeği örmeden atlatabilirsiniz. Ama görüyorsunuz ki bu şekilde ne kadar kolay devam ediyor. Kenar ilmeğini ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman kenar ilmeğini alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Tekrar örmediğim atladığım ilmeğe geldim. İpimi şişimin üzerine getiriyorum ve aynı ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum.
İlk birinci modelimizin aynısını tekrarlıyoruz. Örgüye yeni başlayanlar için ikinci modeli de anlatmayı uygun görüyorum ki rahatlıkla yapabilsinler diye. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. İpimi önce ön tarafa alıyorum ve bu örmeden atlattığım ilmeklerimi tekrar örmeden atlatıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Sonra örmeden atlattığım ilmeklerimi şişime tekrar geri geçiriyorum ve bunları düz örerek bir defada topluyorum. İpimiz ön yüzde. Tekrar ilmeğimizi örmeden atlatıyoruz. Sonra ipi arkaya alarak bir ilmek düz örüyoruz. Bu örmeden atlattığımız ilmeğimizi şişimize tekrar geriye geçiriyoruz ve düz olarak hepsini bir kere de topluyoruz. Gördüğünüz gibi ilerlediği zaman bu şekilde tomurcuklu, kabartmalı, gayet hoş bir model. Burası da modelimin arka yüzü. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.